Ha. Ne? Açamadın mı? Dur. <laughs> Alt tarafı şuradan çekeceğim. Motoru da çalıştırdım ama. Şimdi hatıra derken ben açamıyormuşum. Şu telefonu tutacak mı? Şunu tut bakayım. Bana tut da beceriksizliğimi görsünler. Bu ne lan? Niye açılmıyor bu? Biraz daha zorlasam tırnaklarım açacak. Vallahi böyle yırtarım işte. <laughs> Ver telefonumu geri. Selamun aleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu bizim süslü, namı değer mucize. Evet. Bu ne lan? Sen mi tutuyorsun? <laughs> Ben de oradan alamazsın ki ne? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı'na gideceğim. Neden? Biliyorsunuz şeye gittim ya, Bursa'ya. Bursa'da evet, şu keçilerimi de açayım, ondan sonra gideyim. Bursa'da çipi, incinin çipini okuyamamıştı. İki tane makineyle denediler. Okuyamadı. Herhalde çip yeni taktırdım. Arızalıymış herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi hemen keçilerimizi açayım da. Yani dur, dur, duraklatayım da yolda konuşuruz. Evet, arabanın motoru ısınsın diye çalıştırdım. Ama erken çalıştırmışım biraz. Şimdi kapatayım. Ay. Mazot alacaktım arabaya. Piston. Oğlum. Evet, şimdi pistonun mamasını koyduk. Ondan sonra Zeyna'nın maması var. Şimdi bir kova koydum. Ona bir kova koyuyorum ama yetiyor ona. Şimdi Allah Allah, burada bir yuvarlak çıktı arkadaşlar. Niye öyle çıktı bilmiyorum. Çekiyor mu onu da bilmiyorum. Zeyna'nın maması bitmiş. Gelince Zeyna'ya mama vereceğiz. Arkadaşlar şimdi Zeyna'mızı götürüyorum. <coughs> Yeniden çip takılacak. Çünkü yarım kaldı lafım. Biraz böyle hızlı hareket ediyorum. Kusura bakmayın. Bugün çok işim var. Ama size çoğunu söyleyemeyeceğim veya çekemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu kapımızı bir açalım.
Bugün öğlene kadar İnci'nin çipini kife, çip numarasını kife söylemek zorundayız. Çünkü Bursa'da okuyamadılar. Ya çift arızalıymış ya da çifi şırınga gibi bir aletle takıyorlar. Belki de çalışsın biraz da önüm açsın. Şimdi mazot alacağız. Mazot aldıktan sonra ya biraz böyle ben hem konuşup hem araba süremeyeceğim herhalde. Şimdi kapımı kapatayım. Ondan sonra konuşmaya başlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yola çıktık. Dediğim gibi İnci'nin çipini okuyamadılar Bursa'da. İki tane alet değiştirdi oradaki hakemler. İnci çipini okuyamadığı için <coughs> biz de geldik. Bilemiyordum hemen acil olacağını. Beni cuma günü aradılar. Dediler ki İnci'nin çipi numarası yok. E, Cuma günü geç aradılar. Ben de hani ben geç açtım telefonu. Neyse arkadaşlar. Dedim pazartesi günü ilk işim olsun. Şimdi pazartesi ilk işim İnci'yi Tarım Orman Bakanlığı'na götürmek oluyor. Yolda bugün biraz kalabalığa benzeyecek herhalde. Neyse burada yok, şuradan da yok, hemen kaçalım. Evet. Şimdi götüreceğiz İnci'yi. Ya çipine bakacaklar ya yeni çip takacaklar. Bilmiyoruz artık. Bana orada söylediler ya çip arızalı ya da şırıngayla içine böyle pirinç kadar bir şeymiş. Şırıngaydan düşmüş olabilir diyorlar. Hani paketinden açınca paketi içeride açtılar. Arabaya getirip şey yapasıya O şey çip düşmüş olabilir İnci'ninki dediler. Neyse şimdilik gidiyoruz. Yeniden çip verecek. O çipi biz kife bildireceğiz. Ve biz de İncim, ondan sonra Piston'um ve Zeynam sertifikalı köpek olacak. Secereli köpek olacak. Yani köpek olduğunu kanıtlayacağız artık. Ben sizi oraya varınca tekrar açarım. Evet arkadaşlar. <coughs> Bu köpeklerin çipi için tam üç kere bu yolu gidiyorum. Önce Zeyna ile İnci'yi yaptırdık. Daha sonra Piston'u götürdüm. Şimdi İnci için bir daha gidiyoruz. İnşallah işimiz olur. Bakalım buradakiler ne diyecekler diyeceğiz bakalım. Senin çipi okumadı. Neyse oraya varınca açarız bakalım. Evet. İnci için nasıl vallahi şey yaptım. İnci'ye bir seferde ismini doğru söyledim ha. İnci'yi ikinci kez getiriyorum. Ben kendim üçüncü kez. Ana o, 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 trafik bayağı yoğun. Şimdi burada iki saat trafiği çekip konuşup durmayayım ya. Evet arkadaşlar nihayet uca geldik. Üçüncü ışıkta geldik arkadaşlar. Şimdi üçüncü ışığı bekliyoruz. Vallahi bekliyoruz bakalım. Bu tarafa döneceğiz, gideceğiz. Ben uzun yoldan gelmişim ya. Aslında bak karşıda yer varmış. Bak şurada yer varmış. Buradan böyle U dönebilirsem U dönüp gidebilirdim. Ben ta neresi burası onu da bilmiyorum ya. Orayı dolaştım geldim. İnşallah şu incinin işi de olur, bir daha da gelmeyiz buralara. Çok uzak. Ben Eskişehir'in bir ucundayım. Burası Eskişehir'in bir ucu. Ulan ne kadar? Ha, yandı ışık. Evet gidiyoruz. Bu kavşağı üç tur çekiyorum. Ama üçünü de yayınlamak pek şey olmadı herhalde. Mümkün olmadı. Evet arkadaşlar burası İl Tarım ve Orman Müdürlüğü. Çipler burada takıldı. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şu, şu karşıdaki dayım kaç bakayım ne? Evet, şu karşıdaki bina arkadaşlar. Yalnız ben bir oradan döneyim. Dönebilir miyim? Vallahi onu da bilmiyorum. Şuraya durdurayım arabayı. Şimdi ben kayıttan çıkıyorum. Çünkü bana herhalde şey gelecek. Telefonuma mesaj gelecek. İnci dur dur dur. Dur kızım. Dur abi bir daha makine getirecek. Bir makine daha getirecek, o da bakacak. Heh, heh, dur dur. Tamam tamam, sıkıldın tamam. Arabayı sevmiyorsun tamam. Dur. Dur kızım benim. Dur. Şöyle tutayım da. Heh. Ha kızım. Evet arkadaşlar geldik. Abi makineyle denedi. Dur dur dur. İnci dur yavrum. Sıkıldım biliyorum. Şimdi gelecek. Herhalde yenisini takacaklar. Ha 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 kuzum dur dur dur. İnci. Şşt, dur. Dur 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 dur. Dur kuzum. Evet, evet, evet. Sıkıldım biliyorum da. Seni geri içeri koymak zor. Tasmanı da gevşettiydim senin. Vallahi sıyrılır kaçarsın. Dur yavrum dur. Hemen iki dakika. Hadi abi ya hadi gel. Heh. Allah böyle de boş boş çekiyoruz ama. Kaç dakika oldu? Bir, bir iki dakika oldu ya. Herhalde geliyor. Ses geliyor.
Abi orada mısın?
Ben buradayım. Abi dur ben şunu ben bir kapatayım. Ya benim YouTube kanalım. Evet arkadaşlar çipimizi taktık. Şimdi herhalde raporumuzu ve yeniden karne verecekler.
Evet arkadaşlar, incimizin işlemini yaptık. Vallahi içerisi de soğumuş. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. İncem, kızım, seni ikinci kez çiplediler. <laughs> O kadar asaletlisin ki ne? Bir çip yetmedi sana. Evet arkadaşlar, neyse. Biz buradan çıkalım. Artık evde açalım. Fazla yolda çekip de kafa ağrıtmayalım. Evet, kapıları açtık. Şöyle biraz çapraz koyayım arabayı da. Korktun mu pistol? Lan hiç odun yok senin de ya. Heh. Evet. İncimiz geldi. Arkadaşlar, veteriner şöyle bir şey, şimdi bunu tam iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir rapor yazdı. Ondan sonra yeni bir tane karne hazırladı. Niye bulanık çıkıyor bu ya? Şey mi? Şey, şunu sileyim bir şöyle bir. Neyse. Eve geldik. Şimdi bu bunu şey atacağız. Kife fotoğrafını çekip atacağız. Şimdi kapıyı kapatayım da inciler şey yapma, inci şey yapmasın. Evet, bu kanat tamam. <clears throat> Açık mı kapı? Kapı kilitli. Bu arabanın bu huyunu çok seviyorum arkadaşlar. Hemen küt arka kapıyı kilitliyor. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum. Oh, açtık kapıyı da. İnce. Kızım hadi in bakayım aşağı. Tamam ama dur. Beraber gideceğiz. Dur kızım dur. Gel İnce. Dur hemen koşma dur. Koşma koşma kuzum. Hadi gel. Gel gel gel. Gel yuvana gideceğiz dur. <laughs> Hadi gel. İnci. İnci gel İnci. Şimdi ben sana mamam bitmiş, mama vereceğim. Gel kuzum, gel kuzum. Gel. Ama önce mamasını da vereyim. Şuraya İnci'yi şuraya bağlayayım dur. Herkül'ün eski yerine bağlayayım. Herkül demişim ya, pistonu. Heh. <clears throat> Evet. İncimizi bakalım. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediniz. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı, ondan sonra abone olmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.